Şimdi kızınızın bir görüntüleri daha var. İki nolu videoyu ekranlara getirelim. Sevgili e, Sibel Keskiner'i görenler ya da e, Sibel ve Sevencan arasındaki bu işle ilgili ya da bir e, aralarındaki diyalogla ilgili bilgi sahibi olanlar. Lütfen ihbarlarınızı bekliyorum. Baba perişan durumda. E, kızının hayatta olmayacağı ile ilgili çok büyük endişeleri var. E, bize ulaşabileceğiniz telefon numaraları sıfır beş yüz kırk dokuz iki yüz on beş on on. Ama öte yandan kızımızın e, şu anda e, söyleyeceğim o TikTok görüntülerini de Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçmeye koyuyoruz. Oraya da bildiklerinizi yazabilirsiniz. Kimliğiniz tamamen saklı kalacak. Dolayısıyla bildiğiniz her şeyi paylaşırsanız bir genç kızın hayatı söz konusu. Lütfen bilgi sahibi olanların ben vicdanlarına sesleniyorum. İki nolu videoyu da bir ekranlara getirelim görüntüleri. Ee, bütün görüntüleri ekrana getirmek istiyorum ki bilgi sahibi ya da bir yerde görenler hemen burayı e, bizim programımızı vazgeçmeyi arasınlar. Buyurun gelsin lütfen ekranlara.
Çıkartacağım. Para ödeyeceğim.
Hı hı.
Çıkarıyorum.
Ne yapayım, adam bana şurada para. Bize öyle bir para verin ki. <laughs>
<laughs> Para ödeyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Para bugün var, yarın yok.
Aynen.
Önemli olan sağlık.
Aynen öyle. Ama bu para ödeyeceğin gerçeğini değiştirmiyor. <laughs> Çıkartacağım. Para ödeyeceğim.
Hı hı.
Çıkarıyorum.
Ne yapayım, adam bana şurada para. Bize öyle bir para verin ki. <laughs>
<laughs> Para ödeyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Para bugün var, yarın yok.
Aynen.
Önemli olan sağlık.
Aynen öyle. Ama bu para ödeyeceğin gerçeğini değiştirmiyor. <laughs>
Siz kızınızın yaptığı bu paylaşımlardan haberdar mıydınız? Kaybolduktan sonra mı öğrendiniz Faruk Bey?
Ee, Instagram adresindeki paylaşımlardan mı?
Evet, evet, evet.
Evet, biliyorum ben onları. Bir, bir haberim var.
Peki e, kızınız...
Ya o o paylaşımları zaten gördüğünüz üzere e, gelen müşterilerin mağdur olmaması için yapacakları işlemlerde bilgilendirmek amaçlı zaten, öyle bir şov amaçlı falan bir e, şeysi yoktur zaten.
Buyurun Faruk Bey. Peki eşiniz, e, annesi biliyor mu e, kızınızın kaybolduğunu, paylaştınız mı kendisiyle?
Tabii tabii, yani biz ayrı olsak da şey değil, uzak değiliz yani, kendi kızımla beraber yaşıyor. Ayrı olsak da uzak değiliz biz. Ve beraber aynı evi paylaşıyoruz, görüşüyoruz. Öyle şeyimiz yok yani.
Peki onu aramış mı hiç ayrıldıktan sonra ya da kaybolduktan sonra?
Hayır hayır, hiç hiç kimseyi aramadı. Hiç kimseyi aramadı. Bir hiçbir şekilde ulaşam hiçbir şekilde ulaşamıyoruz, evet.
Kardeşlerini de aramamış. Peki acaba yani bu Sevencan denen kişi ya da başkaları yani sizi ya da ya, yani yakınlarını, sevgili Sibel'in yakınlarını ölümle tehdit ettiği için mi bir yerde saklanıyor?
Evet.
Ya da birileri onu o gece yanına çağırdı, alı mı koyuyor? Ee, yani bu da...
Büyük büyük ihtimal öyle düşünüyoruz. Büyük ihtimal öyle düşünüyoruz.
Peki çalıştığı noterle konuştunuz mu? Ee, o ne söylüyor? Yani e, bu kişi mesela bu sahte kimlikle vekalet düzenleyenlerin düzenleyenler Sevencan'ı tanıyorlar mı mesela?
Hayır, hayır noterde onların tanıdığını bilmiyorum. On, onlar da meraklı. Onlar da merak ediyorlar. Onlar da endişele, endişeleniyorlar.
Ama şimdi Faruk Beyciğim, Sevencan denen kişi e, evli e, ve karısı da eve gelmiyor.
Evet.
E, karısı da e, işte hiç kimseye duyurmuyor yani kocasının kayıp olduğunu.
Evet.
E, yani e, Sevencan
Evet. Kanun kaçağıymış zaten. Kanun kaçağıymış zaten, aranıyormuş. Evine de polisler gelmiş zaten.
öyle mi?
Polislerin geldiğini kendisi ifade etti. Polisler de geldi sordu diye. Kendisi ifade etti jandarmada.
Peki e, e, jandarma ya da emniyet Sevencan'ın e, hakkında arama kararı olduğunu size beyan ettiler mi?
Hayır, bize beyan etmediler ama büyük, bildiğimiz kadarıyla var.
Neyle ilgili araması varmış peki? E, suçu neymiş? E, biliyor musunuz?
Detayını bilmiyorum. Detayını bilmiyorum.
Peki e, yani ikisinin arasında e, bir tehditle mi peki kızınızı götürmüş olabilir e, Sevencan denen kişi? E, yoksa e, ya da başkaları, yoksa bir gönül ilişkisi muhabbeti de olabilir mi?
Evet.
Hiç onunla şüpheleniyor musunuz?
Hayır, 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 hayır. Gönül işi ilişkisiyle hiçbir alakası yoktur. Sadece bu yapılan işlemler sonucu, yani bu, bu bunların geride olan kişiler, yani bunu ben çete olarak düşünüyorum.
Çete.
Bu geride kalanları Belki isimlerini biliyor, isimlerini bilmese de e, şahsen e, simalarını biliyor.
Peki Faruk Beyciğim,
Bunları ele vermemek açısından, bunlar ele vermemek, yani kendilerini piyasaya çıkarmamak açısından e, kızımı alıkoyuyorlar.
kaçırdılar diyorsun.
Veyahut da başına bir şey geldi, şu an bilmiyorum yani.
Peki bu sahte işlemler e, e, Allah korusun Faruk Bey, peki bu sahte işlemler noterde gerçekleşiyor mu?
Evet, e, ya, yapılmış ama e, e, gittikleri tapuda e, iki kişi tutuklandığını biliyoruz.
Ay yazık.
E, bunu noter aracılığıyla e, notere kolluk kuvvetleri gelmiş. E, o, o, o vesileyle öğrendik. Biz bir, bir hafta sonra öğrendik.
Peki kızınız bu işi, işlemleri ifşa mı ediyor? Duyuruyor mu? Yani böyle bir sahte işlem yapıldı diye. Kızınız mı ifşa ediyor yoksa oradaki e, noterdeki diğer kişiler mi ortaya çıkartıyor?
Hayır, hayır, hayır. O, tapuda e, satış işlemi yapılırken e, orada şüphelenilmiş. Orada zaten iki kişi tutuklanmış, öyle biliyoruz.
Bu işlemleri kızınıza mı yaptırtıyorlar?
Sadece noter katibi olduğu için orada vekalet düzenlemiş.
Anladım. Peki dolayısıyla yani şu anda görünen o ki bir tehditle, yani sevgili Sibel on gündür ne kız ailesine ne kardeşlerine ne annesine ne babasına ulaşamıyorsa ailesi de doğal olarak da başına bir şey getirilmiş olabileceğini, öldürülmüş olabileceğini Allah korusun düşünüyor.
Evet.
Şimdi Allah korusun.
Her türlü her, her türlü şeyi düşünüyoruz şu an.
Peki kızınızın paylaştığı enteresan bir şey var. Ee, arkadaşlar hangisiydi o? Ee, konu, bir açıklama. Bir nol videodan bahsediyoruz. Bir paylaşım yap, yapıyor sevgili Sibel. Ee, bir video paylaşımı konuşuyor orada ve diyor ki artık paylaşım yapmayacağım diyor.
Evet.
Bu benim yaptığım son paylaşım diyor. Hem sesini duyun hem de bu paylaşım ne anlama geliyor konuşacağız. Didem Arslan Yılmaz'ı vazgeçmeye de koyacak arkadaşlarım. Oradan da daha detaylı bakabilirsiniz ama ekranlara gelsin şimdi.
Şey söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum. Olgun düşünmenizi istiyorum. Birazcık şapkanızı önünüze koyup olgun düşünmenizi istiyorum. Unutmayın ki siz nasıl davranırsanız karşınızdakine o da size aynı şekilde davranır. Bu her yerde böyledir. Sen nasıl davranırsan o şekilde davranırlar sana da. Sen iyilik yaparsan karşılığında iyilik alırsın, kötülük yaparsan karşılığında kötülük alırsın. Ben yirmi beş yaşındayım. Bunu yapan insanların elli yaşında, kırk beş yaşında insanlar olduğunu düşündükçe sinirim bozuluyor. İnsanların olgunlaşamamış olması canımı sıkıyor. Neyse işte bu şekilde e, bir de çok şey söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum. Olgun düşünmenizi istiyorum. Birazcık şapkanızı önünüze koyup olgun düşünmenizi istiyorum. Unutmayın ki siz nasıl davranırsanız karşınızdakine o da size aynı şekilde davranır. Bu her yerde böyledir. Sen nasıl davranırsan o şekilde davranırlar sana da. Sen iyilik yaparsan karşılığında iyilik alırsın, kötülük yaparsan karşılığında kötülük alırsın. Ben yirmi beş yaşındayım. Bunu yapan insanların elli yaşında, kırk beş yaşında insanlar olduğunu düşündükçe sinirim bozuluyor. İnsanların olgunlaşamamış olması canımı sıkıyor. Neyse işte bu şekilde e, video çekmeyeceğim artık.
Şimdi kızınızı en iyi siz tanırsınız Faruk Bey. Bu kızınıza yaptığı bu paylaşım, bu açıklama ne anlama geliyor? Birilerine serzenişte bulunuyor sevgili Sibel.
Evet, belki bir, e, onu ben de gördüm. O, o paylaşımı ben de gördüm. Belki e, tehdit altında olduğu için belki hani e, zaten bir, bir şey söyleyemeyeceğim falan e, dediğine göre belki tehdit altında kaldırdı onları da. O, büyük ihtimal öyle biliyorum.
Şimdi sizin kızınız, bir daha netleştireyim, uyumadan önce, yani kaybolmadan önceki ya o sabah bir bakıyorsunuz ki kızınız evde değil.
Evet.
Peki yatak şey miydi, uyumuş mu yoksa yatak hiç bozulmamış mı? Onu hatırlıyor, biliyor musunuz? O gece uyumuş mu?
Hayır, yatak zaten e, e, bu bozuluk vaziyetteydi. Belki üzerinde oturdu, belki yani çünkü e, ben yattıktan sonra kardeşleriyle görüntülü konuşmuş.
Yani siz uyuduktan sonra.
Belki veda anlamında belki bir şeyler söyleyemedi ama belki bir şeyler söyleyemedi ama belki veda anlamında belki bir konuşma yaptı.
Evet. Peki kızınız kardeşleriyle en son saat kaçta görüşüyor Faruk Bey? Saati biliyor musunuz?
En son bir buçuk civarlarında
Görüşüyor.
görüşmüş. Ondan sonrası yok. Ondan sonrası yok zaten.
Peki iki tane telefon numarası veriyor. İki telefon numarasından bir tanesi Sevencan'a ait. Diğeri kime ait?
Sevencan'ın eşine ait.
Yani bir tanesi Sevencan'a, bir tanesi onun eşine ait.
Hayır. Numaranın birisi Sevencan'ın eşine, diğeri de Sevencan'ın bir kuzeni.
Tamam. Yani biri kuzenine, biri de eşine ait.
Evet. Evet.
Yani başıma bir şey gelirse bu insanlar mı sorumludur e, diyor kızınız.
Ya bu, bu, numara, bu, bu numaralarla irtibata geçin veya işte ne bileyim işte e, o şekildedir belki hani e, başıma bir şey gelirse bu, bu numaralardan ulaşın gibisine o iki tane numarayı vermiş en son.
Yani sizin kızınız çok net bir şekilde başıma bir şey gelirse e, bu iki telefon numarasındaki kişiler sorumludur demiş.
Aynen o şekilde.
Evet, tamam. Peki e, dolayısıyla emniyet bir çalışma yürütüyor. E, Kayıp şube biliyorum. E, Siz de İzmir Torbalı'da yaşıyorsunuz. E, Biz de kızınızın bütün videolarını hem Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de ekranlara getirdik.
Evet.
Instagram'da hem de ekranda konuştuk. Dolayısıyla inşallah kızınızdan tez bir vakit iyi bir haber alırız. Ama yani sizin...
İnşallah, inşallah.
E,
Biz de biz de ümit ediyoruz ama e, çok ümid, ümidim e, o olduğunu söyleyemiyorum yani.
Allah Allah, sizde hiç ümit yok yani. Öldürülmüş olma ihtimalini güçlü gibi görüyorsunuz. Allah korusun ya.
E, evet, çünkü e, yani bir şekilde ulaşırdı yani. Açıkta olsa bir şekilde ulaşırdı yani.
Yine de kızınıza bir seslenir misiniz Faruk Bey? Bir Sibel'e seslenir misiniz? Ya da onu kaçırmış, kaçırmış olanlara.
Ya bir şey söyleyemiyorum, tamam. Bir şey söylemiyorum.
Tamam ya. Ay Faruk Bey.
Söyleyemiyorum şu an. Ben on gündür zaten perişanım ben ya. Ben on gündür perişanım ya.
Biliyorum.
Bir şey söyleyemiyorum şu an.
Bir seslenmek istemez misiniz kızınıza? Belki bir yerde izliyordur.
Ya da onu kaçıranlara da bir seslenmek istemez misiniz?
Kızıma sesleniyorum. Yani sesimi duyuyorsan bize ulaş. Biz seni be- bekliyoruz, seviyoruz biz seni.
Ah canım ya.
Bir şey söyleyemeyeceğim.
Faruk Beyciğim, ben elimden gelen her şeyi yapacağım. Bütün imkanlarımızı da seferber ederiz. Zaten emniyet fazlasıyla her şeyi yapıyor ama em, ekranda çok büyük bir güç biliyorsunuz. Ee, kızınızı e, aramaya emniyetle beraber devam edeceğiz. E, elimizden gelen her şeyi yapacağız.
İnşallah.
İnşallah e, evladınıza e, sizi kavuşturalım istiyorum. E, güzeller güzeli Sibel e, yani bir şeye, bir belaya bulaşmış, e, belli ki e, yani inşallah e, bir yerde saklanıyordur diye e, bütün ümidimi söyleyeyim ama öldürülmüş en azından on gün bana ulaşırdı diyorsunuz. Öldürülmüş olabileceğini de düşünüyorsunuz.
Yani bir şekilde ulaşırdı yani. Bir şekilde ulaşırdı.
Evet. Dolayısıyla sevgili Sibel'in olayıyla ilgili olarak Sibel Keskiner'le ilgili bilgi sahibi olanlar. Bakın baba perişan durumda, aile perişan durumda. Eminim annesi de perişan durumda. En ufak bir bilgi sahibi olanlar hem bizi arayabilirsiniz hem de İzmir Emniyet Kayıp Şube ya da Torbalı'yı arayabilirsiniz. İhbarlarınızı bekliyoruz. Emniyet de sizin ihbarlarınızı bekliyor. Biz de sizin ihbarlarınızı bekliyor, bekliyoruz. E, Faruk Bey'i takip edeceğiz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Buna emin olabilirsiniz. Çok büyük geçmiş olsun diyorum şimdilik.
Tamam, sağ olun.
Olur mu?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Şimdi